Merhaba. Tarihin bilinmeyen gizemli ve tuhaf yanlarını keşfetmeye hazır mısınız? Bazı olaylar var ki gerçek olamayacak kadar ilginç. İşte size gerçekten olduğuna inanamayacağınız on bilgi. Dans vebası diye bir şey gerçekten oldu. bin beş yüz on sekiz yılında Fransa'nın Strasbourg şehrinde yüzlerce insan günlerce durmaksızın dans etti. Bazıları yorgunluktan bayıldı, hatta öldü. Kimse bu olayın neden yaşandığını tam olarak bilmiyor. Tarihteki en kısa savaş sadece otuz sekiz dakika sürdü. bin sekiz yüz doksan altıda İngiltere ve Zanzibar arasında çıkan savaş, tarihin en kısa savaşı oldu. İngiltere o kadar güçlüydü ki, savaş başlamadan neredeyse bitmişti. Titanic'in batmasını önceden tahmin eden kitap var. bin sekiz yüz doksan sekizde yayımlanan Futility adlı kitapta, Titan adlı dev bir geminin bir buzdağına çarpıp batacağı yazıyordu. on dört yıl sonra Titanic'in başına gelen de tam olarak buydu. Cengiz Han'ın mezarı hala bulunamadı. Dünyanın en büyük imparatorluklarından birini kuran Cengiz Han'ın mezarı, vasiyeti gereği kimse tarafından bilinmesin diye gizlendi. Bugün hala bulunamadı. Amerika'daki Salem Cadı Mahkemeleri sırasında insanlar taşlarla ezildi. Cadılıkla suçlanan Giles Corey, suçlamaları kabul etmediği için göğsüne ağır taşlar konularak işkenceyle öldürüldü. Son sözleri, daha fazla taş koyun oldu. Hitler'in ölüm ilanı bin dokuz yüz otuz ikide yanlışlıkla verildi. Nazi lideri Hitler, Almanya'nın başına geçmeden önce bir gazete onun öldüğünü duyurdu. Tabii ki yanılmışlardı. Mona Lisa bir süre kayıptı. bin dokuz yüz on birde ünlü tablo Louvre Müzesi'nden çalındı ve iki yıl boyunca bulunamadı. Şaşırtıcı bir şekilde onu çalan kişi tabloyu İtalya'ya geri götürmek isteyen bir sanat hayranıydı. Antik Mısırlılar mumyalanmış hayvanlar üretip satıyordu. Mumyalanmış kediler ve diğer hayvanlar tapınaklarda satılıyor ve tanrılara sunu olarak kullanılıyordu. Bazılarının içi boş çıkıyordu çünkü satıcılar halkı kandırıyordu. bin sekiz yüz on dört yılında Londra'da dev bir bira dalgası yaşandı. Bir bira fabrikasında devasa bir fıçı patladı ve bir virgül dört milyon litre bira sokaklara aktı. Ne yazık ki bu kazada bazı insanlar hayatını kaybetti. Fransa'da bir kadının kimliği yıllarca bilinmeyen bir cesedin yüzünden yapıldı. bin sekiz yüzlerde Sen Nehri'nde bulunan bir kadının yüzü o kadar huzurlu görünüyordu ki ölüm maskesi çıkarılıp manken olarak kullanıldı. Yıllar sonra C P R eğitiminde kullanılan modelin yüzü bu maskeye dayanıyordu. Tarih her zaman bizleri şaşırtmaya devam ediyor. En çok hangi madde sizi etkiledi? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla ilginç tarihi içerik için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.